Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Bornova'dan sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri olan Karaca Lastik ve Jant'ın konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Semih Bey bulunmakta. Bakalım bizlere firmasıyla ilgili neler aktaracak. Merhabalar Semih Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok mersi. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Semih Bey, sektörünüze ve hizmetlerinize değinmeden önce sizi değerli izleyicilerimize daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Semih Bey kimdir ve kaç yılında sektöre adım attınız?
Ben İzmirliyim. 1963 yıl doğumluyum. Sektöre 30 yıldır hizmet ediyorum. Bunun 10 yılı çalışan, 20 yılda işveren olarak olmak üzere.
Hı hı.
Total 30 yıl oldu. Bu kadar.
Burası kaç yılında kuruldu?
1994.
94 yılında da burayı kurduk. Biraz da verilen hizmetlere değinelim. Ne tür ürünler satışa sunulmaktadır?
Biz dünya markalarıyla çalışıyoruz genel olarak ama temelde Pirelli ve Puma lastiklerinde ağırlıkla çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sökme, takma, rot balans, işte far ayarı, nitrojen, fren testi gibi işlemlerle uğraşıyoruz.
Hı hı.
Özellikle de otomobil grubu hizmet grubumuz içinde ama bunun da üst grubu premium segment dediğimiz 17 jant ve üzeri gruplarda, yani lüks araba gruplarına daha çok çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda İzmir'de hatırı sayılır bir tanınırlığımız var ve bunu geliştirmeye çalışıyoruz tabii bir yandan da.
Hı hı. Efendim, toplamda kaç metrekarelik bir alanda çalışmaktasınız?
Yaklaşık 300 metrekare bir alanımız var.
300 metrekarelik alanda sizlerle çalışan uzman kadro sayısı nedir?
Şu anda 5 servis, 2 de 1 olmak üzere toplam 7 elemanım var.
Hı hı. Tabii uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel arkadaşlarla hizmetinizi sürdürmektesiniz.
Muhakkak, muhakkak. O konuda hepsi tam yetkili ve ehliyetli.
Hı hı. Efendim, sizlere gelen talepler genelde nerelerden gelmektedir? Bu ürünleri hangi noktalara kadar ulaştırabiliyorsunuz?
Biz Türkiye'nin her yerinde ürün yerinde servisle takma şansına sahibiz kendi markalarımızla. Zaten dediğim gibi çalıştığımız markalar üst düzey markalar. Dolayısıyla herhangi bir ücret ödemeden, perakende müşteriye dahi yerinde servis hizmeti verebiliyoruz herhangi bir vilayette.
Hı hı.
Dolayısıyla bir sınırımız yok bu konuda.
O zaman her ile gidebiliyoruz buradan, hizmetlerimizi yönlendirebiliyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki.
Efendim, böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecek telefon numarası ve web adresini de bizlerle paylaşır mısınız?
Tabii ki 200 0232 461 71 71 ve 461 99 44 telefon numaralarımız.
Hı hı.
Web adresimiz de skaraca@karacalastik.com.
Bu web adresinden ve telefonlardan herhangi bir talep gelmesi durumunda sizlerle iletişime geçebilirler.
Anında geçilebilir.
Ben biraz da kullandığımız ürünlerin kalitesine değinmek istiyorum. Oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle çalışmaktasınız. Ürünleri nerelerden temin edersiniz ve alırken nelere dikkat edersiniz?
Biz ürünlerimizde özellikle lastik konusunda zaten uluslararası markalarla çalışıyoruz. Ancak jant konusunda da özellikle çelik jant konusunda da iddialıyız.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda da kesinlikle birinci el çalışırız. Yani direkt ithalatçıyla çalışırız ve TSE'li ürünleri satmaya veya satın almaya çok dikkat ederiz.
Hı hı.
Bu bizim için çok önemli.
Hı hı.
Satış sonrası hizmet Bizim için satıştan daha önemli. Çünkü müşteri memnuniyeti için bizim bunu sağlamak gibi bir zorunluluğumuz söz konusu.
Kesinlikle.
Biz müşterimize çok inanıyoruz. Müşterimizin de bize inanması için gerekli tüm çabayı gösterme arzusundayız.
Değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. İzmir Bornova'dan, sektörün en iyilerinden biri olan Karaca Lastik ve Jant'tan sizlere seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.